Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün K-pop partisine gidiyorum. Ay bir dakika. Bugün K-pop partisine gidiyorum. Taksim'de K-pop partisi yapılıyor. Ve çok heyecanlıyım bunun için çünkü. Çünkü neden biliyor musunuz? Türkiye'de Kore'de gibi hissettireceklermiş. Bakalım. Sabah çekemedim bu arada. Bir dakika. Sabah çekemedim çünkü geç kalıyordum. Hatta birazcık geç kaldım. Şimdi yola çıktım. Arkadaşımla Ayrılık Çeşmesi'nde buluşacağız. Kimse yok tabii. Şöyle galiba birazcık geç kalacağım. Ama hani çok değil. <laughs> Çok değil. Biraz geç kalacağım. Sıraya girdik. Gireceğiz birazdan. K-pop.
Ne kadar kötü çıkıyor.
Çok kötü çıkıyor evet.
Evet ya.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi
Denememizi çekmedik ya.
ha?
Denememizi çekmedik. Çok aceleye geldi.
Evet, çekemedik.
Çekemedik ya.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu aldık. YouTube'da.
Yani.
Oh my god, Rana.
Görüşürüz. Allah.
Şimdi sonuna geldik. Şimdi DJ bir şeyler çalacak ama
Geldik de bitti bile. Diyoruz.
sonundayız yani. Şimdi DJ bir şeyler çalacakmış. Onu dinleyeceğiz. Bakalım. Evet.
Keyif aldın mı bugünden?
Evet.
Tamam.
Sen,
Tamam. Ben de sen varsın diye keyif aldım.
ben de. Sen anne. Şöyle.
Aa, bayağı zorlandım.
Tersler, <laughs> ters şu an.
Bayağı zorlandım ama oldu. Orası öyle. Buranın aynısı, bu ortamın aynısı, farklı ortam. Sonunda oturabildik.
Sonunda oturduk.
Ama bitti. Aslında gitmemiz lazım bence yemek yemeye ama olsun. İnsanları çek. Oradaki.
Money, money, money.
Gel gidelim şöyle.
Burası böyle Taksim'de dönercilerin olduğu yer. Döner falan aldık.
Bu 90 lira.
<laughs> Şimdi yiyeceğiz. Benimki yarım ekmek olduğu için en azından yarım ekmek. <laughs> Bu küçücük bir şey. Dürüm.
Yüzüm kadar bir şey. Bakın.
Evet. Çok küçük.
Olsun. Alev.
Yanışına.
Neredeyiz?
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an Haliç Köprüsü'ndeyiz.
Haliç'teyiz. Manzaranın tadını
Çıkaracağız. Şimdi size göstereceğiz.
göster.
<laughs> Şöyle bir denize doğru şöyle yapalım.
Let's go. Şurada şey de var. Onu da göster.
Hemen manzaramızı da göstereyim. Şimdi buraya öyle geldik, hani eve gitmeden önce böyle bir bakmak için metrodan indik. Tekrar metroya bineceğiz. <laughs> Para vermemek için.
Bir de para vermek için oradan da çıkmadık.